Evet, şimdi
Ortunç Koyu'ndayız. <laughs> Nerede Ortunç Koyu?
<laughs>
Ayvalık Cunda Adası'nda.
evet.
Şimdi gece buraya kaçta geldik? Gece gelmedik, pardon, 5-6 gibi geldik.
Biz saat 5'te Ortunç Koyu'na geldik. Yalnız dedik hemen kamp atmayalım. Çünkü öğrendiğimize göre jandarma sürekli devreye atıyormuş.
Ama şöyle bir şey var. Önce burada Cunda Adası'ndaki kamp yerlerini dolaştık. 2 tane yer dolaştık. Ya hepsi çok pahalı yani. Normalde biz dün nerede kalmıştık? Asos'ta. Asos'ta 2 kişi 80 lira kaldık. 80 liraya kaldık. Her şeyi dahildi yani hatta. Ama aynen elektrik, su zaten.
Buzdolabı vardı. Elektriği vardı, aynen.
Yani bayağı da iyi bir yerde. Ama burada geceliği 150 liraya gelecekti en uygun. Ne buzdolabı var, ne doğru bir şey var. Yani çok pahalı geldiğimizde bize dedik ki Ortunç Koyu vardı bir tane. İnternetten görmüştük. Orada dedik kamp atalım. Ama bir geldik, burası ana baba günü gibi. Bugün dün pazar olduğu için tabii.
Aynen. Bir de halk plajı normalde burası.
Aynen, ama çok güzel bir mesire alanı da demeyeyim de. Yani piknik yapmak bile yasak aslında.
Halk plajı. Aynen.
Kamp yapmak da yasakmış tabii. Hatta 7-8 gibi jandarmalar bir dolanıp işte insanlar çadırlarını kaldırtmış falan. Ama biz 12'ye doğru geldik. Az önce gösterdiğim şu yukarıdaki yerlerde kamp yaptık. Ve bir sürü kişi de yaptı. Yani 5-6 tane çadır var şu an orada.
Cunda Adası'nda Ortunç Koyu halk plajı burası. Dün gece burada kaldık. Gece 12'den sonra şu görmüş olduğunuz alana çadır kurduk. Şurası sahili. Bu bölge. Şöyle yukarı doğru göstereyim. Şu taraflarda araba yolu.
Ama hani biz sabah 6'da kalkıp topladık çadırımızı. Hiç riske atmayalım kendimizi diye.
Aynen.
Çünkü ben bütün gece jandarmalarla uğraştım rüyamda. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaptığım için.
Bizim de Türkiye'deki ilk kamp deneyimiz. Daha önceden Dedeağaç'ta kamp yapıyorduk ama orada daha koşullar biraz daha değişik oluyor. Tabii daha rahat oluyorsunuz. Ama şimdi Türkiye standartlarında biraz daha... <laughs> Aynen.
Ama ya güzeldi bence.
Bugünkü
Ama bence bugünkü de iyiydi yine.
rüyanda jandarmaları görmen.
Evet, o farklı. Bayağı öldürüyorlardı adamın birini falan öyle yani. <laughs> Bayağı atraksiyonlu.
<laughs> Aynen. Şimdi biz geldik saat 9 gibi falan böyle dolaşırken tabela gördük. Ateş yapmak yasak. Piknik yapmak yasak. Kamp yapmak <laughs> yasak.
Bütün yasakları çiğnedik.
Biz bu akşam
Bunu videoyu görüp bizi <laughs> inşallah içeri falan atmazlar.
<laughs>
Ya da ceza kesmezler, arkamızdan cezamızı göndermezler inşallah.
hayırlısı artık.
Aynen. Ama evet, herkes yapıyor.
Ama herkes yapıyor.
Bir de çok güzel bir koy yani gerçekten.
Aynen.
Hiç dalgasız zaten. Çok hoş. Çok beğendik. Gece gemiler de bayağı böyle tekneler, yatlar falan da yanaşıyor buraya. Yelkenli var hatta bir tane, çok beğendik onu.
Belki gözüküyordur arkamızda ama.
<laughs>
<laughs> Hatta ben o yelkenin ucundaki ışığı <laughs> yıldız sanmam. <laughs> O kadar fakirim ki.
Aynen. Aynen. Ama mesela aynen Türkiye'de kamp yapacaksanız yani bence tüp, küçük tüpümüz var bizim.
Yıldız san.
Çok önemli yani. Hani hayat kurtarıyor.
Hayat kurtardı.
Yanınızda mutlaka böyle bir konserve türü bir şey de olsun. Biz hiç burada hani kalacağımızı düşünmediğimiz için böyle hani ücretsiz bir yerde. Hani bir anlık şeyle hani plansız bir şekilde bir anlık gelişen bir şeydi. Ama yanımızda annemin eskiden yaptığı konserveler olduğu için <laughs> hemen ateşe atıp ısıtıp yedik yani. Bir de şey aldık.
Konserve
Neydi? Çabuk çorba. Şu bardakta olanlar var ya, hazır çorba bile değil yani.
hazır çorba. Evet.
Hani bardakta olanlar kaynar suyu döküyorsunuz, içiyorsunuz. Ya o da çok iyi geldi ya. Hani hiç öyle bir şey yapacağımı <laughs> düşünmezdim hayatımda ama yani bardak çorbası hayat kurtarıyor kampta. Bir de onu söyleyebilirim. Onun dışında benim için çay tabii ki de bir hayat kurtarıcı.
<laughs> Kahvaltı yapacağız.
<laughs> Öğlen ne yiyeceğiz?
Evet, bugün Ayvalık'ta olduğumuz için bu hakkı kendimize veriyorum. Kalacak yere para vermediğimizden dolayı Ayvalık tostu yiyeceğiz. Meşhur Ayvalık tostu. O yüzden kahvaltının pek bir önemi yok diyeceğim ama kahvaltı çok iyi ya. Ben çok seviyorum şu kahvaltıyı. Ne var aşkım kahvaltıda? Alayım mı tabağı? Göstereyim. İşte kahvaltıdaki menümüz. Birazcık Ege zeytini, fasulye,
Al bir de ekmek.
ekmek,
Bal.
bal,
Fıstık ezmesi de var bak.
fıstık ezmesi şurada, çay ve
Ay, esnedim. Ayşe.
çok güzel bir manzara.
Şimdi bugün şöyle bir Cunda Adası'nı gezeceğiz. Böyle üzerimde hırka olduğuna bakmayın, aslında Temmuz ayındayız. Temmuz'un 6'sı bugün. Ama böyle sabah uyanınca, sabah 6'da uyanınca tabii bayağı bir rüzgardı.
Evet.
Üşüdüm ben de. O yüzden üzerime aldım. Şimdi hatta terlemeye başladım artık yavaş yavaş.
Evet, şimdi suya batacağım, suya dalacağım. Deniz altında video çekeceğim. Deniz o kadar soğuk ki kimse girmek istemiyor. Etrafımızdaki insanlar da giremiyor.
Giren gidiyor.
Ayşe dedi ki Yasin dedi sen mecbur gireceksin dedi, video çekeceğim.
Mecbur.
Eğer ki çıkamazsam şimdiden abone olmayı unutmayın. <laughs> Ölürsem 1000 tane like gelir mi bilmiyorum ama <laughs> burada zor hayat şartlarıyla mücadele ediyorum. Kendinize iyi bakın. Aynen.
Aynen.
O zaman biz Cunda Adası'nı geziyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Ve artık takip edin lütfen.
Abone olun. Takip değil, abone olun.
<laughs> Ha, abone olun lütfen.
Ya biz bu işlerden pek anlamıyoruz ama siz yapın işte bir şeyler.
Siz yine de bir abone olun. <laughs> Aynen.
Yapın işte bir şeyler. Ağanın eli tutulmaz. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam.
Hoşça kalın.
Yok abone.